Merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl bombacı özelliği olan oyuncu alınır ve nasıl bomba şut çekilir bunu göstereceğim. Ligime tıklayın. Puan takas et. Kiralık oyuncular. Buradan ikinci oyuncuyu alın. Sonra maça girin.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Topu sağa çekin, plase atın ve analoğu sağa çekin. İşte bu kadar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
The goal scorer.